Gençler şimdi Uçansu'ya gideceğiz. Yani Kral Havuzu'na gideceğiz. Şu yoldan geldik. Şöyle gitmiyoruz. Bakın kamerada göründüğü gibi buradan gitmiyoruz. Motorları bıraktık şuradan. Terk edilmiş ev diyoruz. Yani buradan devam ediyoruz böyle. Bu yol üzerinden devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir manzara bizi bekliyor. Umarım güzel şeyler görürüz. Ay ay. Her videomda da söylüyorum. Gezin tozun arkadaşlar. Keşfedin, öğrenin. Öğrenmeye açık olun. Buralar güzel yerler. Buralar eski Pisidya kentinin antik bölümleri diyebiliriz yani. Şu an gidiyoruz gördüğünüz gibi. Tertemiz hava. Hava da çok güzel. Bugün 12 Şubat Pazar günü. Fotoğraf makinemiz, tripodumuz yanımızda. Mahmut ve Onur arkadaşımla yolumuza devam ediyoruz. Evet, bakın. Bilerek bunu videoya çekiyorum ki gelen arkadaşlar olursa eğer buraları görsünler. Görsel olarak şöyle yapalım, inelim. Hop. Bakın patika yol gördüğünüz gibi başlıyor.
Görkem işaretleri görebilirsin arkadaşlarımızın.
Evet.
O işaret yönlendirmeleri takip etmemiz gerekiyor.
İşaretlere dikkat edin. Zaten yürüyüşçü arkadaşlar bilir bu işaretlerin ne demek olduğunu. Bilmeyen arkadaşlarım da anlamını görsün yani. Sonuçta burası bir yürüyüş yolu. Keçi yolu ya da patika yolu. Yani yürüyüş yolu. Bilginiz olsun, bu işaretler bir yol olduğunu, varlığını delalet eder evlatlarım.
Görkem bana arkadaşlar lütfen çeker.
Bak ağaçta var. Devam ediyoruz. Burada da var.
Burada da var Görkem. Yakın plan alırsın arkadaşlar.
Tabii ki de Full HD, buyurun bakın. Kelin gibi parlıyor. Evet. Şimdi dere yatağına geldik. Burada da var. Şunları görün. Tamam, ne boksa işte artık gördüğünüz yeter hadi. Devam edelim.
Bak.
Şurada da var, şurada da var.
Bak hangisini alırsanız ruh halinize göre hangisini görmek istiyorsanız artık. Buraya X koymuşlar. Hayırdır buradan şey mi var sanki, anıt mı var? Oo çok güzel ya. Su motorların olduğu yer.
Tekneye girebilmek için arka tarafta çitler var.
Hı hı.
Çitlere geçmek gerekiyor. Yani bayağı bir zor.
Bir kere mi basacaktım kayıt için?
Hı hı. Bir kere anladım.
O yüzden böyle geldim. Başka bir tarafta olsa
Biz biraz yol uzattık. Şimdi Onur arkadaşım dediği gibi yukarıdan gelirseniz çitler var diyor. Eğer tombik ve şişko bir insansanız o çitlerden atlamanız biraz sıkıntı olabilir. O yüzden geldiğimiz yoldan rahat rahat böyle takıla takıla. Bak o yüzden videoyu çekiyorum ki görün diye. Hani ona göre gelin. Eğer bu videodan anlamazsanız gerizekalısınızdır. Şu an bunu da söylüyorum yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Şu an hava bir 16-17 derece var. Bakın. Ya mesela burası. Heh. Buradan tombik can arkadaşlar atlayamayacağı için şu yolu gördüğünüz gibi. Geldiğimiz yoldan usul usul gelin.
Abi bu mesela metin atlayamaz.
asıl şey patika burası.
Hı. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi devam. Yol böyle gidiyoruz. Oo, 10 numara ya. Treeking mik mik mikmiş biz anlamayız kardeş. Treeking mreking. Bak. Biz bireysel turlarımızı yaparız. Motorlarımıza gezeriz.
Orada kebaplarına gömerim.
Ha, üstüne de 4 pozisyon kebap gömen adamım ben. Sıkıntı yok. Yemeğinizi yiyeceksiniz. Tadını çıkaracaksınız. Alın motorunuzu, hayatınızı yaşayın. Motor. Antalya gibi bir yerde motor kullanmayan, korkan insana. Ne korkuyorsunuz arkadaş? Öleceksiniz, her şekilde öleceksiniz. Evet, şu anda şöyle gördüğünüz gibi Onur arkadaşım oradan gidiyor ama sağda da patika bir yol var böyle dümdüz giden. Bakıyoruz, devam ediyor.
Abi sen niye oradan gidiyorsun?
Şu an sorguluyor Mahmut, oradan niye gidiyorsun diye. O da diyor ki gel diyor, kapa çeneni, ben de muhatap olma diyor, pis niga diyor. Evet şu an gördüğünüz gibi kamerada da göt olduk ve dönüyoruz. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece der gibi soldan gideceğiz. Evet. Onur
Tehlikeli olabilir.
Burası mı?
Bey devam ediyor önden.
Manzara.
Neydi o laf? Kılavuzu kargo olanın yeni neydi?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Şakasını yapmayın ya.
Yok, kaybolabilir, sorun değil.
Burada kaybolunca ben
Dere boyunu takip ederim sürekli.
Yok, bulamıyorum yani.
Dua ederim, dua. Dua ile ben yolumu bulurum. Heh, yol duası var, hemen sana yolu açıyorlar. Yolu şerif. Oo, ağaca bakın bakın bakın. Bak bu güzelliği görmeyi unuttunuz bak, çok güzel bir şey. Bak şuraya bak. Ağacın kökü ta nerede? Ne kadar büyük bir ağaç, görüyor musunuz bak. Vallahi mükemmel ya. İşte arkadaşlar yolda yürürken bile sağına solunuza dikkat edeceksiniz. Bunlar önemli şeyler. Devam edelim. Ver bir göbek.
Hoppa.
Oley. Ağaçlar çok eski. Çıralı bölgesini biliyorsunuzdur. Ulupınar. Ulupınar'daki ağaçlar gibi. Bakın bu sarmaşıklar o ağaçlar için o kadar zararlı ki. Ağaçların zayıflamasını ve ölmesini sebep olur bu sarmaşıklar her zaman için. Su motorları var burada. Oh. Bakın unutmayın. Her zaman için taşlardaki işaretleri takip etmeniz gerekiyor.
Çekiyorlar işte şey tarlaları
Tarlalara su çekiyorlarmış burada.
şey gibi dikenli sarmaşık zaten. Güneşe sarmaşık.
Şu, o.
Dikenli yapışıyor.
Aman, aman dikkat edelim o zaman.
Ya biraz önceki patika da buradan iniyor arkadaşlar.
Ha.
Şöyle şey yapacak. Oradan gelecekti, buradan inecek.
Anladım. O zaman bu bayağı bir kestirme yolu oluyor öyle bir şeyde.
Burada işte 12 yerden.
Oo, onlar çok sağlam pompalıyor. Böyle gidiyor aşağı doğru gördüğünüz üzere. Görüyorsunuz. Bakın burada mangal ya da bir şeyler yapmışlar. Bir şeyler olmuş. Şuradan bir video alayım ben. Oo. Oo, çok güzel. Gördüğünüz üzere yol devam ediyor böyle.
Aa, şelale.
Oo, çok yüksek. Mangal yapalım hemen. Bakın arkadaşlar suyun aktığı her yerde biz Türkler mangal yapabiliriz. Hemen gösteriyorum. Hop. İki tane gördünüz mü? Doğanın anasını sikmek de üstümüze yoktur. Her pisliğimizi sağda solda bırakırız. Bunu yapmayın. Alın cebinize koyun. Götünüze sokun ama doğaya zarar vermeyin. Yapmayın yani. Alın çöplerinizi götürün yanınızda ya. Bu kadar zor bir şey değil yani. Bırakmayın. Şu pislikleri doğada bırakmayın. Sağ olsunlar burada sadece bir tane bir çöp görüyorum. Biraz daha anlayışlı insanlarmış.
Tebrik ediyorum o Süleyman Hoca. Helal olsun valla. Tamam. Sen gir ya. Daha demin girdin ne de olsa. <laughs>